Evet arkadaşlar, bu sefer lanetli ev Willow'dayız. Hayaletin izini süreceğiz. Bu arkadaşın e, briefing vermesini beklemeden hemen dalalım içeriye. Koş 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 koş. Çok hızlı gidiyoruz ya, kesin böyle bir tehlikeli bir hayaletle karşılaşırız gibime geliyor. Bakacağız. Kemiğe benzer bir şey gördüm. Oo, mükemmel tarot kartları var burada. Şimdi bu oyunun verdiği heyecana dayanarak şöyle geze geze kemik, kemiğe benzer bir şey göremedim. Burada iki tane saklanacak yer var. Şuranın ışığını bir yakalım. Evet dostum, neredesin? Bence holdesin. İyice bakarız ama bence buralarda bir yerdesin. Bak şu tavşanı... Lan! <laughs> Dondurucu soğuk var. Tamam. Sıkıntı değil dostum. Give us a sign. Show yourself. Gelmişken fotoğrafını alalım. Şu tavşan var ya, kesin alıp bir yerlere fırlatacak bu tavşanı. <laughs> Kapının önüne koyalım bunu. Fotoğraf makinesi ve fener. Gidelim. Şartelleri kapatma. Çok güzel. Her yerde saklanacak yer var. Hop. E M F okuyucu haçlı avlanmasını engelleme. Tütsüyle yakındaki alanı temizleme. Lori. Lori Douglas. bir, iki, üç. Şunları alalım. Seriden gidelim içeriye. Hadi dostum. Bu da en arka odaya gitmiş. Şurada falan olsaydım bari. Geliyorum. Kendini göstereceksen kapıyı oynamış. Hadi be. E M F neyse. Yapacak bir şey yok. Hayalet küresi var mı? Dondurucu soğuk var. Hayalet küresi var. Evet, hayalet küresi bu tarafta. Hayalet burada mı? Küre burada.
Şunu alayım. Şunu da alayım. Are you here? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Yani illa on tane soru soracağız yani. Başka türlü konuşmayacak. Şu şurada kalsın. Evet arkadaşlar, hayaletimiz Onryo. Bekle dostum, hemen fotoğrafları çekmeye geliyorum. Acele etme. Bir yere de kıpırdama. U V feneri. Bir tane daha fotoğraf makinesi alacağız. Bir de tuz alacağız arkadaşlar. Akıl sağlığımız iyi seviyede şu anda. Fotoğraf makinesi, tuz. Hayaleti bulduk. Biraz da fotoğraf çekersek. Şu an bir etkileşime girmedi. Sadece biz yokken kapıyı açmış. Daha doğrusu aralamış diyelim. Cama falan dokunursa ya da farklı bir etkileşim bir şeylere dokunursa. Benim aklım hala o tavşanda diyecektim. Bakın tavşanı düşürmüş yere arkadaşlar. Yani bazen alıp farklı odalara falan götürüyor tavşanı. Şurada bu arkadaş da şurada. Cama dokundu. Ne? Bir daha dokundu. Bir daha dokundu. <laughs> Kaçmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Give us a sign. Give us a sign. M F. Lan nereye dokundun? Neyse. Diğer fotoğraf makinesi nerede? Burada. Dostum birkaç adım daha attın. Duymuştum onu. Kapı. Aha bu mimik. Onryo değil. Seni üçkağıtçı hayalet seni. Tabii kanıtları tersten toplayınca Onryo olarak gösterdi ama mimik arkadaşlar bu. Tamam. Genel bakış haçıl avlanmasını engelli tütsü kullanarak yakındaki alanı temizle diyor. <clears throat> Evet dostum. Sen burada kal. Fenerimiz E M F'e gerek kalmadı. Şöyle atabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde tütsü, çakmak, hatta iki, iki tütsü bir çakmak alabiliriz. Haç ile avlanmasını engelleyebilir miyiz acaba? Şimdi tarot kartlarını kullanacağım. Belki av başlatırken engelleyebilir. Yani düşük bir ihtimal de olsa engelleyebiliyor. O yüzden onu da alalım. Haçı da alalım. Aynen. Akıl sağlığımız doksan.
Hatta, hatta ve hatta şöyle yapıyoruz. Sen burada kalıyorsun. Sen, sen de burada kalıyorsun. İki tane daha tütsü getireyim. Ee, eğer ayağından asılı adam çıkmazsa kartları bitirene kadar kullanalım arkadaşlar. Hiç de saklanmayalım sağa sola, oralarda falan <laughs> dolaşır dururuz. Mimik. Demek mimik ha. Bakın şimdi şöyle yapacağız. Evet. Hayaleti görebilelim. O yüzden öyle yapıyorum. Şimdi kartları, şu en sevdiğimiz lanetli eşyanın kartlarını çekmeye başlayalım arkadaşlar. Elimizde tütsümüz var. Bağıracak. Terbiyesiz. Etkileşim kartı çıktı. Wheel of Fortune akıl sağlığı yüzde yirmi beş düştü. Av başlattı. Çok masum bir şekilde izliyoruz hayaletin saldırısını. Vay, yerden bir şeyler geçti ama <laughs> aşağı gitti. Oğlum biz buraya ışıklandırma yaptık. Hah. Gel şöyle. O da en sevmediğim hayalet modeli arkadaşlar. Şu pijamalı kız. Gerçekten sorunlu ya. Bak bak o da o da bizi arıyor orada. <laughs> Bulamadın mı? Şimdi ışıkları kapatacak. Tekrar yak, bir sürü uğraş. Evet. Koş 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 koş. Lan tarot kartları nerede? Nereye attım ben onu? Aa, <laughs> kartları kaybettik. Şu feneri ver bakayım. Ha, gördüm, tamam.
Tam köşeye düşmüş. Tütsümün bir tanesini de alayım da. Nerede kalmıştık? Wheel of Fortune yeşil olursa akıl sağlığımız yüzde yirmi beş yükseliyor demiştik. Av başlamadı. Fool'a döndü. Hayır demeye kalmadı. Gene Fool'a döndü. Fool'a dönünce kart iptal oluyor arkadaşlar. <laughs> Etkileşim. Wheel of Fortune. Akıl sağlığımız yükseldi. Devil kendini gösterecek. Yani böyle şeyler de yapabiliyor tabii. Haç ile avlanmasını engelleyemiyoruz. Şu an bir av başlatırsa engellemiş olacağız. Şuranın ışığını bir yakalım bu kendini göstermeden önce. Evet. Rahatlıkla saklanabileceğimiz yer de var. Tütsümüz de var. Kafamız rahat arkadaşlar. Şimdi şurada kırmızı tik olduğu zaman av başlatmış ve engellenmiş olacak. Fotoğraflara bakalım. Tarot kartı, ayak izi, parmak izleri var. Yine aynı şekilde fotoğraflarımız tamam. Hayaletimiz mimik. Taklitçi bir hayalet kendileri. Haç ile avlanma ve engelleme. Avı engelleme görevimiz kaldı. Onu yapmayı bekliyoruz. Normalde beklemem bu görevi. Ama birkaç saniye daha bekleyelim. Muhtemelen akıl sağlığımız yüksek olduğu için av başlatmıyor şu anda. Evet, televizyonda da bir şey yokmuş. Hadi dostum. Give us a sign. Buralarda bir yerde mi acaba? Bazen yer değiştiriyor ya. Evet, şunu şöyle atabiliriz. Kullanırız. Şey geri kalkmış <laughs> ayağa. Tavşan. Give us a sign. Are you here? Dondurucu soğuk mu? Zaten vardı. Evet, hala burada. Odasını değiştirmemiş. Şu tavşanı alıp da bir yere yaps atsana. Drop something. Do something. Are you here? Give us a sign. Throw something. Haçın yanmasını bekliyoruz. Hayaletin odasında bekliyoruz ya. Av başlattık, adamı kızdırdık, kadını. Bir de geldik odasında dalga geçer gibi bekliyoruz burada. Hayır, saldırsa öldürse haklı yani. İşini bitirmişsin değil mi? Ne bekliyorsun? Çık git işte. <laughs> Hadi dostum. Bize cama vurdu yine. Bakın. Aha! Altı parmak.
Altı parmak mı? <laughs> Dostum ne oluyor? Obake'ye döndü iş. Ama yok. Obake değil. Mimik bu. Bu altı parmak sadece Obake'de var arkadaşlar. Bakın. Altı parmaklı parmak izi. Işığı yaktı. Hayaletlerin tabii bu şeylerini taklit ediyor ya. Kanıtlarını. Neyse gidiyorum ben. Haç. Haç yanmadı daha. Şunu yaka yaka gidelim. Bütün hayaletleri falan Obake'yi taklit etti. Onryo'yu taklit etti. Görüşürüz dostum. Yani Mimik bu hayaleti tanımamış olsak hani Onryo çıkmıştı, Obake diyecektik parmak izini gördükten sonra falan. Ama Mimik arkadaşlar, bu tamamen taklitçi bir hayalet bu arkadaş. Gördünüz değil mi?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.